Merhabalar, ben uzman diyetisyen Nihal Durukan Keleş. Bu videomda size kronik yorgunlukla başa çıkmak için bazı beslenme stratejilerini anlatacağım. Kronik yorgunluk tedavisinde beslenme stratejileri oldukça önemlidir. Bu sendrom sürekli yorgunluk, halsizlik, hafıza problemleri ve konsantrasyon eksikliği gibi belirtilerle kendini gösterir. Kronik yorgunluk sendromu genellikle nedeni belirlenemeyen ve kronik inflamasyonla ilişkilendirilen bir durumdur. Dolayısıyla bu sendromla başa çıkabilmek için vücudun enerji seviyelerini dengelemeye ve inflamasyonu azaltmaya yönelik beslenme ve yaşam tarzı değişiklikleri önerilir. Bu konuda size bazı tavsiyelerim olacak. bir. Eliminasyon diyeti uygulamak. Kronik yorgunluk sendromunun tedavisinde immün sistemin aşırı uyarılmasını engellemek çok önemlidir. Gluten, laktoz, kazein gibi immün sistemi uyaracak besinlerin özellikle sızdıran bağırsak durumuna yol açabilen bağırsak disbiyozu gibi sorunlarla ilişkisi göz önünde bulundurularak beslenmeden çıkarılması gerekmektedir. Bu besinler vücutta inflamasyon seviyelerini artırabilir. iki. Bağırsak onarımı için etli kemik suları ve glutamin. Etli kemik suları glutamin açısından zengindir ve bağırsak duvarının onarımına yardımcı olur. Etli kemik sularını sağlığınıza uygunsa düzenli olarak kullanabilirsiniz. üç. Vitamin ve mineral takviyeleri. Bağışıklık sistemini güçlendirmek ve enerji seviyelerini artırmak için B grubu vitaminleri, potasyum, magnezyum gibi besin destekleri oldukça önemlidir. Bu besinler vücudun enerji üretimi için gereklidir ve kronik yorgunluğun semptomlarını azaltabilir. dört. Stresten uzak durma ve meditasyon. Kronik yorgunluk sendromunun yönetiminde psikolojik dengeyi sağlamakta büyük rol oynar. Meditasyon, derin nefes egzersizleri ve yoga gibi teknikler parasempatik sinir sistemini aktive ederek vücudun rahatlamasına ve enerji tasarrufu sağlamasına yardımcı olur. beş. Hidrasyon. Yeterli su tüketimi enerji seviyelerini dengelemekte yardımcı olabilir. Günde en az sekiz su bardağı su içilmesi önerilmektedir. Ve son olarak yeterli, kaliteli bir uyku. Uykunuzu yeterli almak vücudun yenilenmesine yardımcı olur. Uyku hijyenine dikkat etmek, her gün aynı saatte yatmak ve dinlendirici bir uyku ortamı sağlamak önemlidir. Karanlıkta uyumak da vücudunuzdaki melatonin sentezini önemli oranda artıracaktır. Kronik yorgunluk sendromlarında beslenme, stres yönetimi ve uyku düzeni gibi unsurlar bir arada çalışmaktadır. Beslenme konusuna dikkat edilmesi gereken başlıca strateji, vücutta inflamasyonu azaltacak ve bağışıklık sistemini destekleyecek bir diyettir. Ayrıca doğru yaşam tarzı değişiklikleriyle bu sendromla daha iyi başa çıkabilir ve yaşam kalitenizi artırabilirsiniz.